Önümüzü kestiler. Şimdi bizler Milli Eğitim Bakanlığı'na yürüyoruz.
Çevirin arkadaşlar, çevirin.
Çevik, devam et, gel.
Yavaş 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 yavaş.
Dur dur, vurma. Tamam, vurma. Vurma. Geç kenara. Vurma. Vurma. 7. birlik. 7. birlik. 7. birlik vurma, bırak. Vurma, bırak, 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 bırak. Çekil. Çık yukarı. Al.
Gözaltı yapmıyoruz mu? Gözaltı yap, gözaltı yap.
Gözaltı yap.
Alalım gözaltı.
Tamam beyler, şuradan birinizi alın.
Lütfen. Tamam alalım.
Aa! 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 Ya hocam yapma lütfen.
Tamam, sakin ol.
Sakin.
Kelepçe ver, plastik kelepçe.
Kelepçe ver.
Plastik kelepçe.
Plastik kelepçe.
Basın kartım var. Bakayım.